Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok ilginç, Antalya'da hava aşırı sıcaktı. Evin ısısına baktığımda ev yirmi altı dereceydi, yirmi beş nokta dokuz dereceydi. O yüzden Antalya'ya böyle yazlıkları giydik. Ya gerçekten çok sıcaktı. Kombi pilot konumuna falan getirdik. Bayağı sıcaktı çünkü. Yağışların gelmesi gerekiyor. Çünkü memlekette yağışa çok ihtiyaç var. Umarım en kısa dönemde Nisan yağmurları Mart'ta gelmeye başlar ve memleket yağış görür. Çünkü susuzluk ciddi bir problem olacak gibi, Allah korusun, Allah muhafaza. Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda çok ilginç bir olaylar vardı arkadaşlar. Borsa İstanbul yükselişle açıldı. Yükseliş açıldıktan sonra yataya doğru geldi. Kapanışa doğru satışlar geldi. Satışlar geldikten sonra karışık bir seyir izledi. Seans bitimine yakın son on dakika içerisinde özellikle karanlık odayla beraber bir alım geldi arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda beş bin iki yüz altmış beş ile zirve yaptık. beş bin yüz seksen ile dip yaptık. beş bin iki yüz otuz yedi ile kapattık. Bakın beş bin yüz seksen yedi dibi, dibi kapanışa doğru gördük ama beş bin iki yüz otuz yedi ile beş bin iki yüz altmış beş yani zirveye yakın. Dibi gördük. Dibi gördükten sonra zirveye yakın yerlerde kapandık. beş bin iki yüz otuz yedi ile kapatmamız lazım. Evet doğru. Ve karışık bir seyir izledi. Şimdi borsada volatilite çok fazla arkadaşlar. Bunu kabul ediyoruz. Yani vol- volatilite yüksek. Hisselerin kafası da karışık. Hacimler fena değil. Şimdi böyle olunca kabul ediyorum. Yani birçok küçük yatırımcı borsayı terk etmiş gitmiş olabilir ki bazı rivayetlere göre yüz elli bin kadar bir artık bu insanlar borsadan uzaklaşmışlar, çıkmışlar, gitmişler. Değerli arkadaşlar, şimdi her olaya, her şeye karşı bir eleştiri yapıyoruz ve eleştiri yaparken yani hep böyle kendi siyasi düşüncelerimizi, kendi fikirlerimizi ön plana koyup objektif değerlendiremiyoruz. Çünkü objektif değerlendirdiğimiz takdirde gerçek anlamda para kazanırız. Değerli arkadaşlar, beş yıldır yani iki bin on sekiz dolar krizinden beri bankalar batacak deniyor. Arkadaşlar bankalar batacak, batacak ve bu diyen adamlar da çok ciddi takip ediliyor. Ve bu adamlar da her akşam veya Twitter'da yayın yapılıyor ve bu adamların her akşam da izleyicileri var. Çok ilginç. Ben anlamıyorum yani bunu. Yani gerçekten batıyor dediğiniz bankalar bakın iki T L'ye yakın, iki liraya yakın ki o daha bundan fazla değil. Yani on altı on yedi ay önce dört liralar beş liralardaydı bankalar. iki liraya yakın temettü verecek, kar payı verecek önümüzdeki ay yani koskoca banka. Yani beş liraya alsanız iki lira temettü alsanız yüzde ellisini bedavaya getirmiş olacaksınız. Garantinin, İş Bankası'nın, Akbank'ın, Yapı Kredi'nin. Ne oldu? Nerede batıyor? Yok efendim şu seçimlerden sonra batacak. Yok efendim şu belediye seçimlerinden sonra batacak. Dolar işte yedi yirmi oldu batacak. Dolar on beş oldu batacak. Kimsenin battığı falan yok.
Efendim işte küçük yatırımcı bıkmış, küsmüş, gitmiş, volatilite var. Doğrudur. Borsalarda olur, volatilite olur, yükseliş. Efendim şu varlık fonu alıyor, bu sağlıklı bir şey değil. Ya arkadaşlar yani Norveç varlık, varlık fonu gelir bir milyar dolarlık alabilir. Türkiye varlık fonu gelir işte on milyar T L'lik hisse alabilir. Ya bu fonlar, fonlar girecek ki piyasa olsun. Bu fonlar girmeden piyasa olmaz ki. Yani biz küçük yatırımcı olarak neyi nereye kadar yükseltebiliriz ki? Neyi nereye kadar piyasaya getirebiliriz ki? Bu fonlar, bu fonlar girecek ki piyasada hareketlenme olsun. Bir yukarıya doğru hareket olsun. Mesela bireysel emeklilik sistemleri diyoruz. Bireysel emeklilik sistemdekinin borsaya katkısı olan yüzde onluk payın yüzde otuza çıkarılması dedik. Ben bunu önemsiyorum. Yani bireysel emeklilik sisteminde yüzde onla sınırlandırılan borsaya kota miktar yüzde otuza çıkarıldı. üç kata çıkarıldı. Bu önemli. Niye önemsiyorsunuz Selçuk Bey dediğiniz zaman bireysel emeklilik sistemine her ay para yatırılıyor arkadaşlar. Yani benim de var bireysel emekliliğim. Yani bireysel emeklilik sistemi olmayan insan var mı bilemiyorum. Kaldı mı? Her insanın kara gün parasıdır, bilmem ne parasıdır deyip bireysel emeklilik sisteminde çalışırken ufak tefek üç yüz lira beş yüz lira atarsınız. Bu üç yüz lira beş yüz liranın da minimum işte yüz lirası elli lirası borsaya gider. Ve bu kadar insanlar, yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Milyonlarca insanın aylık birikimlerinin düzenli bir şekilde borsadan, kaliteli şirketlerden hisse alınımı demek. O yüzden ben bu tip kararları önemsiyorum. Yok efendim Türkiye Varlık Fonu'ymuş, Norveç Emeklilik Fonu'ymuş, bireysel emeklilik fonuymuş, emekli fonlarıymış, şöyle o fon. Yani bir de borsanın hisse alması için insanların şu hisse, şu fonlar olması lazım, bu fonlar olmaması lazım. Bu fon olsa iyi, bu fon. Arkadaş yani artık olaya o kadar fazla böyle siyasi düşünmeye başladık ki yatırım yapan fonların bile işte şucusu bucusu diye çıkaracağız yani. Ya bunlar sağlıklı düşünceler değiller arkadaşlar. Sağlıklı, mantıklı fikirler değiller. O yüzden ben bu tip fonların girip faydalı olduğunu düşünüyorum. Ha üzüldüğüm noktalar yok mu? Üzüldüğüm nokta elbette var. Garanti Bankası'nın B B V A bedavaya aldı. Yani düşünebiliyor musunuz? seksen sente, seksen beş sente tamamını, kalan tamamını aldı ve halka açıklığını çok azalttı. E bugün Norveç Varlık Fonu geldi bir milyar dolarlık alacağım diyor. Tüpraş'la başladı sanırım. Kardemir'i, Tüpraş'ı bilmem neyi gayet güzel ve iyi yerlerden alınıyor. E şimdi bu Norveç Varlık Fonu adamların zaten zenginlik paçalarından aşağıya akıyor. Yani bundan sonra artık senin şirketin, yani bu insanın şirketlerinize gelip ortak olması ne demek? Siz seksen beş milyon insan çalışıyor, üretiyor, kar ediyor. Kar ettikten sonra yapmış olduğu bu karı arkadaşlar Norveçliler yiyecek demek.
demektir. Yani adamların zenginlik paçalarından akarken e bizim de paçozluk paçalarımızdan akacak. Çünkü neden? Neden biz bu şekilde bir şey? Çünkü bizim finansal okuryazarlığımız yok. Finansal okuryazarlığımızı borsada anlatamıyoruz. İnsanlar anlatsak insanlar gidip üçüncü, beşinci, altıncı daireyi almazlar. Giderler arkadaşlar. E, bu Kardemir alırlar, Tüpraş'ı alırlar, Petkim'i alırlar, Ford Oto'yu alırlar, Tofaş'ı alırlar, Enerjisa'yı alırlar, Aygaz'ı alırlar, bankaları alırlar, Enka'yı alırlar. Ne, ne işin var? G, G Y O'yu alıyor, şey, M, gayrimenkul alana kadar G Y O alırsın. Güzel G Y O şirketleri var. E şimdi bu nedir? Bu neden eksik? Çünkü bunlar hep sizin finansal okuryazarlığınızın eksikliğinden kaynaklanır ve buraya gelir. Çünkü neden? Şunu insanımız düşünmüyor. Arkadaşlar bizim çok klasik bir yatırımcı tarzımız var. Ben arsamı alırım, evimi alırım. E sen arsayı aldın. O arsayı niye alıyorsun? O arsayı alma sebebin senin oraya birisi gelir, bir müteahhit bir bina yapar. O binadan ben oradan ya daire alırım ya dükkan alırım diye. Peki o müteahhit parayı nereden kazanacak? Bir G Y O firması falan olması lazım. Gayrimenkul yatırım veya bir şirket olması lazım. O şirket oradan para kazanacak ki senin o arsana müteahhit gelsin. Yani ekonomi iyi olması lazım. Ekonominin iyi olması için de senin borsadaki şirketlerinin durumunun iyi olması lazım ve iyi para kazanılıyor olması lazım. İyi para kazanacak ki senin müteahhit gelecek, senin arsanı alacak, sen de o arsayı ona vereceksin. O adam oraya bina dikecek, yarısı senin olacak, yarısı müteahhitin olacak. E peki senin borsan tepe taklak giderse, sen borsaya inanmıyorsan arsa almanın ne faydası? Arsa almanın da bir faydası yok ki. Yani ekonomi iyi değilse aslında hiçbir yatırım bir şey yapmaz. İşte bunlar hep finansal okur yazarlığın kötü olmasından kaynaklanıyor. Zaten senin arsanın da para edeceği zaman borsanın iyi olduğu ve borsanın para edeceği zamandır. Arkadaş ben arsayı alır beklerim. Gerekirse beş yıl beklerim. E arkadaş borsada da bekle. Borsada niye beklemiyorsun? Neden bekleyemiyorsun? Niye yüz elli bin kişi bırakıp gidiyor? İşte biraz aşağı indi, biraz yukarı çıktı diye. E çünkü neden? E çünkü buna tahammül edemiyor. O likit. O likit. Gayrimenkul değil, o menkul kıymet. Onun orada fiyatını görüyor. Senin de aslında konut fiyatları da iniyor çıkıyor da her dakika online olarak göremiyorsun. Pasif bir değer. Pasif bir değer olduğu için bunu burada tutuyorsun. beş yıl on yıl bakmıyorsun. Ama öbür, ya düşünebiliyor musunuz? Yani bugün bundan üç yıl önce, bakın üç yıl iki bin yirmi, tabii üç yıl önce pandemi sürecinde bir daire parasını Akbank'a yatıran adam bugün neredeyse bir milyon iki yüz elli bin T L temettü alacak Akbank'ta. Sizin alacağınız, yani pandemi sürecinde o daire, yani Akbank almayıp da gidip daire alsaydınız o daire parası size bu temettüyü verir miydi?
Yani iki yıl sonra bir milyon iki yüz bin lira temettü alabilir miydiniz? Ve bunun ne aidatı var, ne vergisi var, ne koktusu var, ne tadilatı var, ne tamiratı ne var, ne verdi, vermedi, ödedi, ödemedi, mahkemesi, kiracısı bilmem ne, hiçbir şey yok bunun. Adam genel kurulda kapta yayınlıyor. Şu tarihte bu kadar vereceğim diyor. O tarihte o hissem varsa yatırım hesabına pat yatırıyor. İşte bunlar sizin finansal okuryazarlığın olmadığından ve muhafazakar bir yatırımcı grubunun olduğundan ve en ufak bir volatilite, siz vol- volatilitede kaçıp giden bir yatırımcı ve onun yerini dolduran, o kaçıp giden küçük yatırımcının yerini dolduran büyük fonlar, Norveç Varlık Fonu gibi, Türkiye Varlık Fonu gibi fonlar geliyor, dolduruyor. Yani boşluklar doldurulur. O yüzden değerli arkadaşlar, şimdi bir Borsa İstanbul'a bakalım, lafı fazla uzatmadan. Borsa İstanbul'da neredeyiz? İyi yerlerdeyiz, kötü yerlerde değiliz. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Borsa İstanbul'da buradayız arkadaşlar. Şu benim çizmiş olduğum trendin altına doğru geliyor gibi olduk ama son anda te- tekrar yeniden yukarıya doğru topladık. beş bin iki yüz yirmi bir gösteriyor burası. Ve şurada baktığımız iki saatlikte de gayet pozitif bir yerde devam ediyoruz. Şu an bence Borsa İstanbul'da herhangi bir problemimiz yok arkadaşlar. Hatta şuralara kadar, yani beş bin yüz ikilere kadar kar satışını ben normal karşılıyorum. Teknik olarak herhangi bir bozulma yok diyebilirim. Değerli arkadaşlar, yani dediğimiz gibi biz kendimiz finansal okuryazarlığımızı biliyorsak basitçe net karlılık nedir? Bir şirketin temettüsü nedir? Sermayesi nedir? Faaliyet raporu nedir? Bunları üç aşağı beş yukarı biliyorsak yanımızdakini, sağımızdaki, solumuzdaki anlatacağız ki bu piyasalardan küçük yatırımcıyı kan kaybetmemesi lazım. Bilakis buraya girmesi lazım. Ancak bildiğim kadarıyla bir yüz elli bin, iki yüz bin civarı bir küçük yatırımcı direkt zaten çekmiş gitmiş. Sağlık olsun diyelim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi akşamlar, bol kazançlar diliyorum.